Merhaba arkadaşlar, AYT limit fizik sorularının çözümleriyle beraberiz. Birinci sorumuz. Doğuya doğru 10 metre saniye büyüklüğündeki sabit hızla hareket eden K otomobilinin sürücüsü L otomobilinin 10 metre saniye büyüklüğündeki sabit hızla güneye doğru gidiyor görüyor. Otomobiller aynı yatay düzlem üzerinde hareket ettiğine göre diyor, otomobilin hareket yönü ve hızının büyüklüğü hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Bakalım şimdi arkadaşlar. Şimdi burası kuzeydir, burası doğudur, burası nedir? Güneydir, burası da batı olacaktır. Diyor ki K otomobilin kendisi doğuya doğru 10'la gidiyor. Peki K otomobilindeki sürücüye göre olduğu için ne oldu? K burada gözlemci oldu. Gözlemci önüne eksi aldığı zaman vektörel olarak ne olacaktır? Ters dönecektir. O zaman K bu tarafa doğru 10'la gidiyor. Peki bana diyor ki L'yi de 10 metre büyüklüğünde güneyle, yani bileşkeyi bana ne vermiş? 10 vermiş. Burası da 10 olacaktır. İkisini birleştiren doğru da benim neyim olacaktır? L'nin neye göre hızı olacaktır? Yere göre hızı olacaktır. O da ne olacaktır? 10 kök 2. Peki 10 kök 2 hangi yön olacak? Şu yön olacak. Yani güneydoğu yönünde 10 kök 2 ile gitmiş olacaktır. C seçeneği doğru seçenek olacaktır. İkinci soru, sürtünmesiz yatay düzlem üzerindeki K noktasında durmakta olan cisme F büyüklüğündeki yatay kuvvet sürekli olarak uygulanmaya başlıyor. Cisimler harekete başladığı andan itibaren eşit zaman aralıklarında anlık görünümleri görüntülenecek şekilde kaydediliyor. Buna göre cisim K, M noktalar arasındaki hareketiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar sabit bir kuvvetle hareket ediyorsa ivme sabittir. İvme sabit olduğunda hızlanan hareket yapıyordu. Hızlanan harekette arkadaşlar ne diyorduk? İlk t anında x kadar yol alırsa ikinci t anında 3x kadar yol alır. Burada hızımız v ise burada hızımız ne olacaktır? 2v olacaktır. Bu şekilde ne yapıyordu? Devam ediyordu. A şıkkında diyor ki K, L ve LM noktalar arasındaki ivme eşit büyüklüktedir. Zaten sürtünmesiz diyor. Kuvvet değişmiyor, kütle değişmiyor. Bir doğrudur. KL arası uzaklık LM arası uzaklıktan küçüktür. Doğrudur. KL arasında ben ne dedim? X dedim. LM arası 3x oldu. O yüzden bu da doğrudur. KL arasındaki kinetik enerji değişimi LM arasındaki kinetik enerji değişiminden küçüktür. Burada hız V idi. Burada hız arkadaşlar nedir? 4V'dir. Değil mi? Pardon, 2V'dir. 2V'nin karesi 4V kare. V kareden çıkarsak 3V kare, yani burası 1E ise burası 3E'lik bir enerji değişimi olacaktır. O yüzden C seçeneğimiz de doğrudur. KL ve LM arasındaki ortalama hızı eşit büyüklüktedir. İşte bakın buraya bakalım. KL arasındaki ortalama hız x bölü t'dir. LM arasındaki ortalama hız 3x bölü t'dir. Buraya baktığımızda LM arasındaki ortalama hız KL arasındaki ortalama hızdan büyüktür. O zaman yanlış olan hangi seçenek oldu? D seçeneği oldu.
Üçüncü soru, K ve L düzeylerinden 2 metre saniye büyüklüğündeki yatay hızlarla atılan X ve Y cisimlerin izlediği yörüngeler şekildeki gibidir. Buna göre cisimlerin yere düştüğü noktalar arasındaki uzaklık D kaçtır diyor. Hemen buraya bakalım. Arkadaşlar K 45 metre yükseklikten serbest düşme yapıyor. Yani yatay atış yapıyor aslında. 45 eşittir 5 T kareden. Buradan da T eşittir kaç çıkar arkadaşlar? 3. Demek ki X cismi 3 saniyede yere düşüyor. L'ye bakalım. L noktasında bulunan Y cismi de arkadaşlar nedir? 20 eşittir 5T kareden. Buradan da T eşittir 2 çıktı. O zaman Y cismi de T eşittir 2 saniyede yere düşüyor. Yatay hızlarımız değişmeyecektir. Yatay hızlar aynı olduğu için direkt hemen X eşittir V çarpı T'den sonuca gidebiliriz. X eşittir arkadaşlar. X'in aldığı yol için X eşittir ne olacaktır? 2 çarpı 3'ten 6. Yani şunun tamamı nedir arkadaşlar? 6. Y'nin aldığı yol için de arkadaşlar 2 çarpı 2 eşittir ne oldu? 4 oldu. O zaman burası da ne oldu? 4 oldu. Aradaki fark kaçtır? 2'dir. O zaman D uzaklığımız 2 olacaktır. Dördüncü soru, kütle merkezleri yerden eşit yükseklikte olan özdeş K ve L cisimleri şekildeki konumlardan serbest bırakılıyor. Tüm sürtünmeler önemsiz olduğuna göre K ve L cisimleri için niceliklerden hangileri birbirinden farklıdır? Hemen buraya bakalım. K cismi arkadaşlar serbest düşme yapıyor. L cismi de bir tane eğik düzlem yüzeyinden serbest bırakılıyor. K'nın ivmesi direkt A eşittir yer çekimi ivmesi iken L için de eğik düzlem olduğu için buraya alfa dersem A eşittir ne olacaktır? G çarpı sinüs alfa olacaktır. O zaman K'nın ivmesi L'ninkinden büyük olacaktır. Doğru mu? Peki ivmeler farklıysa o zaman yere ulaşma süreleri de farklı olacaktır. Birinci seçeneğimiz doğrudur. Yere çarpma hızlarının büyüklükleri eşittir. Niye? Çünkü yükseklikler aynı. Yani potansiyelleri kinetiğe dönüştüreceksiniz. Her ikisi için de kütleler gittiği için yüksekliğe bakacaksınız. Yükseklikler de eşit olduğu için yere çarpma hızları da eşit olacaktır. O yüzden ikinci seçeneğimiz doğrudur arkadaşlar. Yani hız büyüklükleri eşittir, farklı değildir. 2 gitti. Yere ulaşıncaya kadar geçen süredeki ivme büyüklükleri, ben ivme büyüklüklerini en başta söylemiştim zaten. İvme büyüklükleri neydi? A yani K'nınki G ise L'ninki G'den küçük olacaktır. Üçüncü seçeneğimiz de birbirinden farklıdır. O yüzden cevap 1 ve 3 E seçeneği olacaktır. Beşinci soru, özdeş iletken levhaların kullanıldığı şekildeki düzeneklerde levhaların uçlarına gerilimlerin büyüklüğü ve cinsinden verilen üreteçler bağlanmıştır. K, L, M, N ve PR levhalar arasında oluşan düzgün elektrik alanların büyüklükleri sırasıyla E1, E2, E3 olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diyor. Levhalar arasındaki arkadaşlar elektrik alan neydi? E eşittir V bölü D'ydi. Birincisi için hemen bakalım E1 eşittir ne olacaktır? Ya da EK V bölü D. Sonra M ile N için bakalım. EM diyelim ona. O da ne olacaktır? V bölü 2D.
Daha sonra P için diyelim EP de eşittir 2V bölü D olacaktır. Buraya baktığımızda P'leri arasındaki elektrik alan en büyük, sonra K, sonra M gelecektir. Yani 3, 1, 2 olacaktır. 3, 1, 2'nin de olduğu seçenek B seçeneği arkadaşlar. Altıncı soru, hava sürtünmesinin önemsiz olduğu bir ortamda K noktasından serbest bırakılan bir cisim L noktasından geçerek iç patlama sonucunda iki parçaya ayrılıyor. Parçalardan biri şekildeki mavi renkli oklarla gösterilen yönde yatay atış hareketi yaptığına göre diğer parçanın hareket yönü numaralandırılmış oklarla gösterilen yönlerden hangisidir? Arkadaşlar K noktasından serbest bırakılan cisim L'ye geldiğinde bir momentum olacaktır. Momentumun yönü nereye doğru? Aşağıya doğru. Peki buradaki iç patlama sonucu cisimlerden biri yatay bileşeni olduğuna göre demek ki bizim ne olacaktır? Diğer parçanın da bir yatay bileşeni olacak ki bunlar birbirini götürsün. Benim ilk son durumda da neyim vardı? Momentumum vardı. Nereye doğru? Aşağı doğru. O zaman aşağı doğru da bir momentum oluşturmam için benim ikinci parçamın hem sağa hem de aşağı hızı olması lazım. Bu durumu sağlayan sadece kim var? 2 numaralı parçacık var. O yüzden cevap seçeneğimiz ne olacaktır? B şıkkı olacaktır. 7. soru. Sayfa düzleminde bulunan birbirine paralel K ve L tellerinde şekildeki kırmızı oklarla gösterilen yönlerde IK, IL büyüklüğünde elektrik akımı geçmektedir. O noktasındaki bileşik manyetik alan sayfa düzleminden dışa doğru olduğuna göre yargılardan hangileri doğrudur? Hemen bakalım arkadaşlar. K telinin akımı sağa doğru olduğu için manyetik alanı sayfa düzleminden içe doğrudur. L telinin manyetik alanı sayfa düzleminden dışa doğrudur. Peki manyetik alanın bileşkesi nereye doğru? Dışa doğru olduğu için buradan IL'nin IK'dan büyük olduğunu söyleyebiliriz. Buna bakaraktan arkadaşlar birinci öncülümüz K telinden geçen elektrik akımı L telinden geçen elektrik akımından küçüktür. Birinci seçeneğimiz doğru. K ve L tellerinden geçen akımlar O noktasında oluşturdukları manyetik alanlar aynı yönlüdür. Hayır arkadaşlar, zıt yönlüdür. Biri içe biri dışa doğrudur. K telinin akımı ters çevrilirse manyetik alanı içe doğru olacak, pardon dışa doğru olacaktır. Dışa doğru olduğu için de ne olacaktır arkadaşlar? Bizim manyetik alanımızın bileşkesi artacaktır ama üçüncü öncülde azalacaktır diyor. Cevap yalnız bir A seçeneği olacaktır. 8. soru. X bölgesinde bulunan bir devre elemanının uçlarına şekildeki gibi alternatif akım kaynağı bağlanıyor. Alternatif akım kaynağının etkin geriliminin büyüklüğü değiştirilmeden frekansı artırıldığında devredeki ampermetrede okunan akım değerinin azaldığı gözleniyor. Buna göre X bölgesinde bulunan devre elemanı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar frekansı artırıp azaltan devrelerde sığaç ve bobinin olması gerekiyor. Diğerlerinde frekansın bir önemi yoktur. Yani lamba, ondan sonra direnç, Ve anahtar neyi etkilemeyecektir? Frekansı. Peki bakalım şimdi. V eşittir I çarpı R'dir. Diyor ki akım azalıyorsa o zaman R'nin artması gerekiyor. R'nin artması için XL eşittir 2 pi F L'dir. XC de eşittir arkadaşlar. 2 pi 1 bölü 2 pi kök içerisinde ne olacaktır? F çarpı C olacaktır. Eğer frekans artarsa XC azalır. Frekans artarsa XL artar. Biz de neye bakacaktık? Direnci artan olan seçeneğe bakacaktık. Direnci artan kim oldu? Bobin oldu. O zaman doğru seçeneğimiz D seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru, esnemesi önemsiz bir ipin ucuna bağlanan cisim düşey düzlemde şekildeki gibi o merkezi çembersel yörünge üzerinde sabit büyüklükteki süratle döndürülüyor. Cisim yörüngesi üzerinde K, L, M noktalarında geçerken ipte oluşan gerilme kuvvetleri sırasıyla TK, TL, TM'dir diyor. Buna göre TK, TL, TM arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diyor arkadaşlar. Bakalım şimdi sabit büyüklükteki süratle döndürüldüğü için merkezcil kuvvetimiz değişmeyecektir. L noktasında arkadaşlar, L noktasında merkezcil kuvvet artı mg gelecektir. Arkadaşlar M noktasına baktığımızda M noktası eşittir merkezcil kuvvet artı mg çarpı cos alfa gelecektir. Ondan sonra K noktasına baktığımızda da K noktasında merkezcil kuvvet eksi mg çarpı kosinüs alfa gelecektir veya teta gelecektir. Peki buraya baktığımızda L noktasının gerilmesi en büyük olacak, sonra M gelecek, sonra da K gelecektir. Bunlara bakaraktan doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu görüyoruz. 10. soru, esnek bir yayın ucuna bağlanmış cisme sürtünmesiz yatay bir düzlemde basit harmonik hareket yaptırılıyor. Cismin hareketi sırasında genliği arttırılırsa cisme ait niceliklerden hangileri artar? Arkadaşlar esnek yayın hemen periyodunu bulalım. T eşittir 2pi kök içerisinde m bölü k. Bana diyor ki neyi arttırayım? Genliği arttırayım. Genlik periyodu değiştirmiyor. Genlik periyodu değiştirmiyor. Peki denge konumundaki hızı V eşittir nedir? Omega çarpı R'dir. Periyot değişmediği için V değişmedi ama denge noktasına olan uzaklık genlik arttığı için R arttı, hız artacaktır. O zaman denge noktasındaki hızın büyüklüğü artar. Periyot değişmediği için frekans değişmeyecektir. Maksimum ivmesi A eşittir arkadaşlar omega kare çarpı R olacaktır. Buradan da yine omega değişmediği için ne olacaktır? Değişmeyecektir. Ama R arttığı için ivme de ne olacaktır? Artacaktır. Maksimum ivmenin büyüklüğü de artacaktır. Cevap seçeneğimiz 1 ve 3 D seçeneği olacaktır.
11. soru arkadaşlar. Yatay düzlem üzerinde bulunan içi dolu küresel cisim merkezinden geçen düşey eksen etrafında sabit büyüklükteki açısal hız ile şekildeki gibi döndürülüyor. Buna göre cismin kinetik enerjisi niceliklerden hangilerine bağlıdır? Hemen bakalım arkadaşlar. Kinetik enerji formülümüz neydi? Dönme kinetik enerjisi E eşittir 1 bölü 2 I omega karedir. Bunları da hemen açarsak 1 bölü 2 M R kare çarpı omega karedir. Cismin kütlesine bağlı mı? Bağlı. Açısal hızın büyüklüğüne bağlı mı? Bağlı. Yarıçapa bağlı mı? Bağlı. O zaman her üçüne de bağlıdır. Cevap seçeneğimiz E şıkkı olacaktır. 12. soru, kütle merkezleri arasındaki uzaklık D olan şekildeki KL cisimlerinin arasındaki kütle çekim kuvvetinin büyüklüğü F'tir diyor. Buna göre KVL cisimlerinin birbirine uyguladığı kütle çekim kuvvetinin 16F olması için cisimler arasındaki uzaklık ne olmalı? Bakalım. Arkadaşlar kütle çekim kuvveti F eşittir G çarpı M1 çarpı M2 bölü aradaki uzaklığın nesiydi? Karesiydi. Hemen F'e bakalım. F eşittir G çarpı MK çarpı ML bölü D'nin karesi mi? Evet. Bana ne diyor? 16F olmasını istiyor. O zaman G çarpı MK çarpı ML bölü X'in karesi diyelim. Taraf tarafa eğer oranlarsanız arkadaşlar buradan X ne gelecektir? X eşittir 1 bölü 4 gelecektir. 13. soru, eşit bölmeli özdeş ve türdeş KLM çubukları sırasıyla O1, O2 ve O3 noktaları çevresinde şekilde gösterilen oklar yönünde serbestçe dönebilmektedir. KLM çubuklarının eylemsizlik momentleri sırasıyla IK, IL, IM olduğuna göre bunlar arasındaki ilişkiyi soruyor. Arkadaşlar çubuk 4 bölmeli olduğu için her bir bölmesine L diyelim. Ağırlığına da 4 tane bölme olduğu için kütlesine de ne diyelim? 4M diyelim. Birincisi için arkadaşlar şuraya bakalım. 2M'i şuradan alıyorum. Ne diyeceğiz? I1 için 2M çarpı L kare artı diğer 2M'i de şuradan alıyoruz. 2M çarpı L kareden ne çıkacaktır? 4 tane M L kare çıkacaktır. Peki 2'ye bakalım. Arkadaşlar 3 tane birim olduğu için ne oldu? Tam orta noktasını aldım. Burası 3M'dir. Burası da ne olacaktır? M olacaktır. I2 için de hemen diyorum ki 3M çarpı 3L bölü 2'nin karesi artı M çarpı L bölü 2'nin karesi gelecektir. Bunu da düzenlersek arkadaşlar 3 çarpı 9 27, bir daha 28.
28 m L kare bölü 4 gelecektir. O da 7 tane m L kare oldu. Değil mi? Şimdi gelelim üçüncüsüne. Aslında üçüncüyü de hesaplamaya gerek yok. Niye? Çünkü bu sefer diğer taraftan bir birime 3 birim vermiş. Onun da ne gelecektir? 7 m L kare gelecektir. Yani I3'ümüz de 7 m L kare gelecektir. Peki baktığımızda I3 ile I2 birbirine eşit. Yani L ile M eşit. K'dan da büyük mü? Evet, K'dan da büyük olacaktır. O zaman doğru seçeneğimiz ne olacaktır? A seçeneği olacaktır. 14. soru arkadaşlar. Işığın dalga doğasını gözlemlemek için noktasal K ışık kaynağı ve üzerinde çift yarık bulunan saydam olmayan bir cisim kullanılarak şekildeki deney düzeneği kuruluyor. Perde üzerinde gözlenen saçak genişliklerini arttırmak için işlemlerden hangileri tek başına yapılmalıdır? Saçak genişliğimiz arkadaşlar delta x <clears throat> eşittir lambda çarpı L bölü D çarpı N. Burada lambda ışığın dalga boyu, L perde ile yarık arasındaki uzaklık. <clears throat> D ise arkadaşlar şuradaki yarık genişliği, N şu bölgedeki ortamın kırıcılık indisidir. Hemen bakalım. X bölgesindeki kırıcılık indisini arttırma. X bölgesindeki kırıcılık indisi formülde herhangi bir yerde olmadığı için 1 gitti. Y <clears throat> bölgesindeki kırıcılık indisini arttırırsam ben eğer şunu arttırdığımda o zaman ne olacaktır? Delta X azalacaktır. Bana ne yapmamı söylüyor? Arttırmamı söylüyor. O zaman ikinci şıkkımız da gitti. Perdeyi yarık düzleminden uzaklaştırma, yani L'yi arttırma diyor. L'yi arttırırsam eğer delta X ne olacaktır? Artacaktır. O zaman cevap seçeneğim B şıkkı yalnız 3 olacaktır.